Sevgili öğrenciler merhabalar. Soru çözümüyle derslerimize devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Kıyamet günüyle alakalı bir e, sorumuz var. Hangisinde doğru sıralanmıştır e, şeklinde bir sorumuz var. Şimdi bakacağız. Birincisinde biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Buna hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? Mizan diyeceğiz. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar küçük bile olsa onu adalet terazisine getiririz. Enbiya suresi kırk yedinci ayette bu ifade verilmek, verilmiştir. Mizan dedik. İkincisine bakalım. Gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmaktan yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye gücünün yeteceğini görmediler mi? Bu da nedir? Yeniden diriliş için bas ifadesini kullanmıştır. O halde şıklarımızda mizan ve bas hangisinde var bunu bulacağız. A şıkkında mizan berzah, bas mahşer, C şıkkında mizan ve bas ifadesi verilmiştir. D'yi de elemiş bulunacağız ve cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. Şimdi bir başka sorumuz. Ahmet'in bu kararında aşağıdaki meleklerden hangisinin görevi etkili olmuştur? Ahmet meleklerin insanların yaptıklarını kaydettiklerini öğrendikten sonra davranışlarını gözden geçirmiş ve hatalı olan davranışlarını düzeltmeye gayret etmiştir. Hangi meleğin görevidir arkadaşlar? Kiramen katibin diyeceğiz. A şıkkı. Devam ediyoruz. Yine meleklerin görevleriyle alakalı bir sorumuz var. Güzel bir soru. Okul çıkışı sağlığa yakalanan Ertuğrul korunmak için bir dükkana sığındı. Korktuğu her halinden belliydi. Dükkan sahibi ona gülümseyerek yer gösterdi ve konuşmaya başladı. Evladım, Allah rüzgarı da yağmuru da bizim için yaratmıştır. Rüzgarla taşınan yağmur bulutlarını sularıyla koruyan topraklar hayat bulur. Canlılar susuzluklarını giderirler. Bunları Allah'ın görevlendirdiği bir melek yönetir. Onun güven veren anlatımıyla rahatlayan Ertuğrul, yağmurun dinmesiyle evin yolunu tutmuştur. Altı çizili ifadenin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Şimdi arkadaşlar, altı çizili ifade olarak Allah'ın görevlendirdiği bir melektir. Ee, bu, bu kısmı çizebiliriz. Ee, burada bu işlerle Allah'ın görevlendirdiği melek hangisidir? Bu sorulmaktadır. Zaten hemen siz paragrafı okur okumaz cevabı verdiniz diye tahmin ediyorum. Cevabımız Mikail'dir arkadaşlar.
Bu ayette söz edilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Orada apaçık deliller. İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyette olur, gitmeye gücü yetenin o evi ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ali İmran suresi doksan yedinci ayet verilmiştir. Söz edilen ibadet nedir arkadaşlar? Hac ibadetidir. Devam ediyoruz. Hac ibadetiyle ilgili görevler verilmiştir ve bunlardan hangisinin haccın farzı olduğu bize sorulmaktadır. İhram diyeceğiz. Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme ve ziyaret tavafı vardır. İhram T V olarak kodlamıştık. Birincisi ihram, ikincisi tavaf arkadaşlar. Tavafı da eledik e, ve vakfe, vakfeyi de eledik. E, o halde cevabımız bir, iki ve beşinci olacak. A şıkkında verilen doğrudur. Şimdi sıradaki sorumuz hac ve umre ibadetinin ortak e, yapılan e, maddeleri, ortak olarak yapılan ibadetler hangileridir? E, bunu bulacağız arkadaşlar. E, birisidir, birisi de değildir şeklinde. Şimdi öncelikle bunu nasıl kodlamıştık? Hac ve umredeki ortak ibadetleri İstanbul demiştik, hatırlayacaksınız. İhram, şu şekilde bir hatırlama yapalım. Say ve tavaf demiştik. Say eledik, tavafı eledik, ihramı eledik, vakfe kaldı arkadaşlar. Demek ki vakfe ortak görevlerden birisi değilmiş. İhtiyacı olanlara iyilik ve yardım etmeyi seven kişiye yardımsever denir. Dinimiz insanları yardım etmeye teşvik eder ve bunun incitilmeden yapılmasını emreder. Bu duyarlılıkla yapılan yardım taraflar arasındaki sevgi ve kardeşlik bağlarını güçlendirir. Hangisinin cevabı yoktur? Bunu sormuş bize. Şıklara bakalım. Yardım ederken nelere dikkat edilmelidir? Bakın burada demiş ki incitilmeden yapılması gerekir. O halde bu verilmiştir. Yardımlaşmanın faydaları nelerdir? Ee, sevgi ve kardeşlik bağını güçlendirir der, bunu çıkartıyoruz. Hangi konuda yardım edilmelidir? Ee, bir dursun, yardımsever kime denir? Ee, bunun cevabı da verilmiştir. Bakın yardımsever denir şeklinde. Ama hangi konuda yardım edilmesi gerektiğine bu verilen paragrafta değinilmemiştir. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba Yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayetinde Peygamberimizin hangi yönüne işaret edildiği soruluyor. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin üslubuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de e, ayetlerde bize bilgiler verilmektedir. Onun üslubunun ne kadar doğru olduğunu ve insanlara yaklaşımının ne kadar düzgün olduğunu anlatan ayet-i kerimelerden bir tanesi şu an tahtada gördüğünüz ifade. Peygamberimizin hangi yönüne işaret edilmiştir? Kibar ve nazik konuştuğuna e, diyeceğiz. Diğer şıklara da bakalım. Adil ve dürüstlükten bahsetmemiş, ciddi ve kararlılıktan değil, ilkeli ve disiplinli olmaktan da değil ama A şıkkındakinden bahsedilmiştir. Toplumsal ilişkileri sağlıklı bir şekilde yürütebilmek, kontrollü hareket etmeye bağlıdır. Bu nedenle insan davranışlarını ve isteklerini kontrol etmeli, ahlak ve görgü kurallarını dikkate almalıdır. Hangi kavramla alakalıdır? Ne demiştik? Nerede olursak olalım, ee, hangi ortamda bulunursak bulunalım, ee, her zaman Allah'ın bizi gördüğünü bilerek hareket etmemiz gerekiyor ve hareketlerimizde kontrolü sağlamamız gerekiyor. Buna da öz denetim demiştik arkadaşlar. Ceyhan şıkkındaki ifade doğrudur. Hazreti Peygamber herkes gibi acıkmış, susamış, yorulmuş, yerine göre üzülmüş ve ağlamış, mutluluk verici bir durumla karşılaştığında sevinmiştir. Hangisine ulaşılabilir? Bunlar Peygamberimizin insani yönüdür, hatırlayacaksınız. Peygamberimizin şu şekilde demiştik ki bir nebevi yönü vardır, bir de beşeri yönü vardır demiştik. Nebevi yönü Peygamberimizin vahiy alıyor olması ve üstün bir ahlaka, güzel ahlaka sahip olmasıydı. Beşeri yönde Peygamberimizin diğer insanlar gibi yemesi, içmesi, evlenmesi, çocuk sahibi olması, uyuması, gülmesi, ağlaması gibi insani özellikleriydi. Burada bize Peygamberimizin insani özellikleri verilmiş. O halde ne diyeceğiz? Ee, insanlık için rahmettir. Buna değinilmemiş. Güzel ahlak sahibidir. Buna da değinilmemiş. Kur'an'ın açıklayıcısıdır. Buna da değinilmemiş. Bir insandır. Bunu paragraf bize anlatmaktadır. Aşağıda peygamberlerle ilgili, peygamberlerle ilahi kitaplar arasında eşleştirme yapılmıştır. Hangisinin yanlış olduğu soruluyor bize. İncil Davut, yan, e, hangisinin doğru olduğu soruluyor arkadaşlar. İncil Davut'a verilmemiştir, Hazreti İsa'ya verilmiştir. Tevrat Hazreti Musa'ya verilmiştir, doğru. Zebur Hazreti İsa'ya verilmemiştir, yanlış. Sadece iki olacak. B şıkkı doğrudur.
Şimdi aşağıdaki durumlardan hangisi kul hakkı ihlaline örnek verilebilir? Okul eşyalarını korumak. Evet, bu yapılması gereken bir durumdur ve ihlal değildir. Kul hakkı ihlali ne demektir? Kul hakkına dikkat etmemek demektir. E, dedikodudan uzak durmak, İnsan haklarına saygılı olmak, bina içinde bağırarak konuşmak ise kul hakkı ihlalidir. Dikkat etmemektir. Evet, şimdi Peygamber Efendimizin e, yine onun özellikleriyle alakalı, ahlaki davranışlarıyla alakalı bir sorumuz var. Paragrafımızı okuyalım. Peygamber Efendimiz bir gün Mekkelileri topluyor ve onlara diyor ki: ey Kureyş halkı, size dağın arkasında üzerinize saldırmak için bekleyen bir ordu var desem bana inanır mısınız? Onlar da elbette inanırız. Biz, bize göre sen töhmet altına biri değilsin, senin yalan söylediğini asla duymadık dediler. Peygamberimizin hangi yönünü gösterdiği sorulmaktadır. Burada e, insanların, Mekke halkının, Kureyş halkının Peygamber Efendimiz'e güvendiğini görmekteyiz. O halde hangi yönüne örnek olarak e, gösterilir bu paragraf? A şıkkındaki dürüst ve güvenilir olması. Diğer şıklara da bakalım. İnsanlara değer vermesi. Buna değinilmemiş paragrafta. Yardımsever olması. Buna da değinilmemiş. Merhametli olmasına da değinilmemiş. A şıkkında verilen dürüst ve güvenilir olmasına değinilmiştir. Şimdi <clears throat> son ünitemizle alakalı, İslam'daki yorum biçimleriyle alakalı bir sorumuz var arkadaşlar. İslam düşüncesindeki yorum biçimleri ve dinin temel alanları ile ilgili verilen kavram örüntüsünde boşluk dolduracağız. Ee, itikadi, inanç ortasına ahirete iman vermiş. İtikat için ne demiştik? İmanla ilgili, inanmakla ilgili meseleler itikadi yorum olarak biliniyordu. Fıkhi yorumlar ise ibadetle ilgili oluyordu. O halde fıkhi yorumdaki boşluğa hangisi gelebilir aşağıdan bakalım. Abdest gelebilir. E, umre de belki ibadet olduğu için gelebilir. Tevhid itikada gelir. Dürüstlük ise tasavvufi yorumlardandır. Şimdi A ve B şıkkı kaldı elimizde. Diğerine bakıyoruz. Tasavvufi yorumlar ahlakla ilgiliydi. Ve tasavvufi yorumlarda Yesevilik, Mevlevilik, Bektaşilik, Alevilik gibi yorum biçimlerini görmüştük. Bütün bunların amacı insanın daha güzel bir ahlak sahibi olması ve Allah'ın rızasını kazanmak idi. Şimdi arkadaşlar fıkhi yorumlara e, hangisini getirebileceğimizi söyledik. Tasavvufi yorumlara ise Eş'arilik veya tevazu, ikisinden birini getireceğiz. Eş'arilik yine itikadi mezheplerden bir tanesi olduğu için eliyoruz. Cevabımız tevazu olacak ve A şıkkını işaretliyoruz.
İtikadi mezheplerin konusudur aşağıdakilerden hangisi? Ticari ilişkiler bu itikadi mezheplerin konusu değildir. Meleklerin özellikleri arkadaşlar, meleklerin özellikleriyle ilgili konular inanmakla, bir diğer adı iman diyeceğiz. Bununla alakalıdır. Orucu bozan durumlar fıkhi yorumlarla alakalıdır. Namazın kılınış şartları da fıkhi yorumlardır. Fakat meleklerin özelliklerini itikadi mezhepler inceler. Arkadaşlar dersimizi soru çözümü yaparak bitirmiş bulunmaktayız. Bu sizler için hazırlamış olduğumuz video derslerin sonuncusuydu. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Tatilde ders çalışmaya devam edeceğiz. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Gerekli olmadığı müddetçe dışarı çıkmamaya gayret edelim arkadaşlar. Görüşene dek hoşça kalın.